Herkese merhaba ve tekrar merhaba. Özellikle 4. sınıf gençliği hoş geldiniz. Bu videoda da yine önceki videolarda olduğu gibi nasıl öğrenirim sorusunu soracağız. Ama ondan önce ne öğreneceğim sorusunu soracağız. Bu ünite birazcık uzunca ama keyifli. Yine aynı kolaylıkta önceki üniteler gibi güzelce, keyiflice öğrenebileceksiniz. Önce soruyoruz kendimize, acaba ne öğreneceğim bu videoda, bu ünitede, yani maddenin özellikleri ünitesinde. Evet, maddeyi niteleyen özellikleri öğreneceğiz. Yani 5 duyumuzu kullanarak maddeyi acaba nasıl niteliyoruz? Örneğin suda yüzen, suda batan maddeler, suyu emen, suyu emmeyen maddeler, mıknatıs tarafından çekilen ve çekilmeyen maddeler. Ayrıca maddelerin ölçülebilir özellikleri de vardır. Örneğin bir maddenin suyu emmesini veya emmemesini ölçemeyebilirsiniz ama hacmini, kütlesini ölçebilirsiniz. Bunları nasıl ölçüyoruz onu göreceğiz. Maddenin halleri katı, sıvı, gaz biliyorsunuz. Bunları göreceğiz. Akışkanlık nedir? Hareketlilik nedir? Bulunduğu kabın şeklini almak ne demektir? Bunları görmüş olacağız. Madde ısı etkisiyle nasıl değişir? Örneğin ısınmak ne demektir? Soğumak ne demektir? Isıtarak bir maddeyi veya soğutarak eritebilir miyiz? Dondurabilir miyiz? Buharlaştırabilir miyiz? Ayrıca saf madde ne demektir? Karışım ne demektir? Karışımları ayırabiliyor muyuz birbirinden? İşte eleme yöntemiyle, süzme yöntemiyle, mıknatısla ayırabiliyoruz. Bunun ekonomiye katkısı nedir? Bütün bunları bu ünitede görmüş olacağız arkadaşlar. Bakalım kitabınız bunu nasıl sunmuş? Maddeyi niteleyen özellikler demiş, bir başlık atmış. Suda yüzen, suda batan maddeler. Maddelerin suda yüzen ve batan, suyu emen ve emmeyen, mıknatısla çekilen ve çekilmeyen olarak maddeleri niteleyebiliriz demiş söylediğim gibi. Suyu emen ve emmeyen maddeler acaba hangileridir? Günlük yaşamda baktığımızda kimi maddelerin suyu emdiğini, bazısının emmediğini görüyoruz. Örneğin toprak, kumaş, bulaşık süngeri, kağıt, bunlar suyu emiyorlar. Cam, plastik, taş gibi maddeler suyu emmiyorlar. Suyu emen veya emmeyen maddelerin bu özelliklerine göre günlük hayatta kullandığımız eşyalar yapılmıştır. Örneğin şemsiye, suyu geçirmediği için, yağmurluk, çizme suyu, çizme suyu geçirmediği için çizme üretilmiştir. Su sporlarında kullanılan kano yine suyu emmeyen, suyu geçirmeyen maddelerden yapılmıştır ve binalarda kullandığımız yalıtım malzemeleri yine suyu emmeyen, suyu geçirmeyen maddelerdir arkadaşlar. Havlu, peçete, bunlar da suyu emen maddeler olduğu için yine günlük hayatta kullanabileceğimiz şeylerdir. Tenis sporunda kullanılan raketin tutma kısmı suyu emen, yani teri emen malzemeden yaparak sporcunun rahatlıkla onu kullanması sağlanmıştır. Mıknatıs tarafından çekilen ve çekilmeyen maddeler vardır. Biliyorsunuz mıknatıs demir, nikel, kobalt gibi maddeleri çekebilir. Tahta, tebeşir, kumaş gibi maddeleri çekmez. Mıknatısla çekilebilme özelliği yine maddeyi niteleyebildiğimiz özelliklerden bir tanesidir. Devam edelim bakalım. Maddenin ölçülebilir özellikleri, az önce ne öğreneceğimde söylediğim gibi kütle ve hacim konusuna burada giriş yapıyoruz. Kütle acaba nedir? Maddenin duyu organlarımızla belirlediğimiz özelliklerini ölçü aletleriyle ölçemeyiz. Maddelerin ölçü aletleriyle ölçülen özellikleri kütle ve hacimdir. Her maddenin belirli bir miktarı vardır. Bu maddenin miktarına kütle diyoruz arkadaşlar. Katı maddelerin kütlesi eşit kollu veya elektronik teraziyle ölçülüyor. Sıvı maddelerin kütlesini doğrudan terazinin kefesine koyarak ölçemiyoruz. Sıvı maddelerin kütlesi kap kullanılarak ölçülür. Önce kabın kütlesi ölçülür. Buna dara denir arkadaşlar. Sonra kabın içine sıvı konur ve birlikte ölçülür. Bu ölçüme brüt kütle diyoruz. Daha sonra kabın kütlesi çıkartılarak suyun net kütlesi ölçülmüş olur. Hacim, kütle gibi hacim de maddenin ölçülebilir özelliklerindendir. Hacim maddenin boşlukta kapladığı yerdir. Günlük hayatımızda hacim oldukça geniş olarak kullanılır. Örneğin buzdolabının hacminden bahsedilir. Arabanın bagaj kısmının hacminden bahsedilir. Maddenin hacimlerini ölçmek için dereceli silindir, beher, dereceli kap gibi aletler kullanılır. Dereceli silindirle sıvının hacmini ölçmek için şu adımlar yapılıyor. Hacmini ölçeceğimiz sıvı madde dereceli silindire dökülür. Dereceli silindirde maddenin en üst kısmını işaretleyen çizgi maddenin hacmini gösterir. Bu da litredir bunun birimi. L ile gösterilir veya mililitre ile gösterilir. 1 litre ise 1000 mililitredir arkadaşlar. Evet, maddenin ölçülebilir özellikleri bu şemada da gösterilmiş. Yine kitabınızdan bunu detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Maddenin hallerine gelince katı, sıvı ve gaz demiştik.
Maddeler doğada 3 halde de bulunur. Etrafımıza baktığımız zaman örneğin bir nehir kenarına gittiğinizde nehirdeki akan suyun sıvı olduğunu görürsünüz. Yağmurun sıvı olduğunu görürsünüz. Bulutlara baktığınızda bulutların gaz olduğunu görürsünüz. Ve etrafımızdaki dağ, taş gibi cisimlerin de katı olduğunu görürsünüz. Katı maddeler akışkan değildir. Belirli bir şekilleri vardır. Nereye koyarsanız koyun şekli katı maddelerin değişmez. Meyve suyu, süt, sıvı yağ gibi maddeler sıvı haldedir. Sıvı maddeler akışkandır. Belirli bir şekilleri yoktur. Hangi kaba koyarsanız o kabın şeklini alır. Su buharı, hava, işte bunların da belli bir şekli yoktur. Bunlar da bulundukları ortama göre şekil alırlar, ortama yayılırlar arkadaşlar. Sınıfı süslemek için kullandığınız balonların içinde gaz vardır. Bu gazlar akışkandır. Çünkü bir tarafından sıktığınız zaman diğer tarafa doğru gazın hareket ettiğini, geçtiğini fark edersiniz. Kolonya döküldüğünde kolonya önce sıvı haldedir ama kolaylıkla buharlaştığı için bir süre sonra gaz haline dönüşür. Su doğada 3 halde de bulunur. Az önce söylediğim gibi. Yine zeytinyağı örneğinde zeytinyağı sıvıdır ama dolaba koyduğunuz zaman hemen katılaşabilir veya katı sıvı aynı iki halde de aynı kapta bulunabilir arkadaşlar. Maddenin ısı etkisiyle değişimi nasıl oluyor acaba? Isınma ve soğuma nedir? Maddelerin sıcaklığını dokunarak ölçmek yanıltıcı ve tehlikeli olabilir. Bunun için sıcaklığı ölçmek amacıyla termometre cihazı kullanılır. Genelde C sembolüyle gösteren derece veya Celsius olarak söylenen sembolle ifade edilir. Kışın kar topu oynadıktan sonra ellerimiz üşür. Niye üşür? Çünkü ısı akışı gerçekleşir. Elimizdeki sıcak ortamdan soğuk ortama doğru ısı kaybı olur. Sıcak olan maddeden soğuk olan maddeye doğru bu gerçekleştiği için elimiz üşür. Buzdolabından çıkarılan su bir süre sonra ısınır. Bunun sebebi sıcak olan havadan soğuk olan suya doğru ısı akışının olmasıdır. Sıcak ve soğuk maddelerin birbiriyle teması sonucu ısı alışverişi olur arkadaşlar. Isı her zaman sıcak olan maddeden soğuk olan maddeye doğru akış gösterir. Isı veren maddenin sıcaklığı böylelikle azalır. Isı alışverişi maddelerin sıcaklıkları eşitlenince durur.
Hal değişimi nedir? Hal değişimi katı halden sıvı hale, sıvı halden gaz haline bir maddenin geçişidir. Bu resimde bunun örneklerini görüyorsunuz arkadaşlar. Güneşli havalarda balkona astığımız çamaşırlar çok çabukça kurur. Çünkü çamaşırdaki su ısı alarak buharlaşır. Yani gaz haline geçer. Bu şekillerden hemen göreceksiniz. Örneğin buz erirken ısı alır. Onun için erir. Su donarken ısı verir. Onun için donar. Yine su buharlaşırken ısı alır, ısınır ve buharlaşır. Saf madde nedir? Karışım nedir? Şimdi ona hızlıca bakalım. Evet, su kendinden başka bir madde içermediğinden saf maddedir. Başka bir ifadeyle tek tür maddeden oluşmuş varlıklara saf madde diyoruz. Örneğin su, oksijen, demir, bakır, altın, alüminyum gibi maddeler saf olarak adlandırılır. Saf maddenin özelliklerini maddenin her yerinde aynıdır. Saf madde ne kadar küçük parça ayırırsanız ayırın aynı özelliği gösterir. Örneğin küp şekeri parçaladığınızda her bir parça yine şekerdir. Karışım dediğimizde nedir? İki ya da daha fazla saf maddenin kendi özelliklerini kaybetmeden bir araya gelmesine karışım diyoruz. Örneğin limon, şeker ve suyu karıştırarak limonata oluşturuyorsunuz ama yine içindeki limon, içindeki su, içindeki şeker kendi özelliğini kaybetmemiş durumdadır. Tabaktaki kuru yemişler, karışık kuru yemişler bir karışımdır. Her birisi kendi özelliğini korumaktadır. Karışımı oluşturan maddeler özelliklerini kaybetmez. Karışımları ayırdığımızda başlangıçtaki saf maddeleri elde ederiz. Peki karışımları ayırmak gerekir mi her zaman? Evet, geri dönüşüm fabrikalarında demirden yapılmış metaller ile plastik ve diğer maddelerden yapılmış eşyaları birbirinden ayırmak gerekebilir. Karışımları ayırmak için birçok yöntem kullanılır. Eleme, süzme, mıknatısla ayırma gibi özellikler kullanılır arkadaşlar. Peki karışımların ayrılmasının ülke ekonomisine bir katkısı var mıdır? Elbette vardır. Çöpe atılan, kullanılmış şeyler, eşyalar ayrıştırılarak, çünkü onların hepsi çöp değildir. Örneğin pil çöp değildir. Veya bir çamaşır makineniz eskimişse o çöp değildir. Bunları ayrıştırarak metallerine, diğer parçalara, diğer maddelere ayrıştırarak ülke ekonomisine katkı sağlamak mümkündür. Bazı belediyeler okullara, değişik yerlere atık toplama kutuları koyarlar. Böylelikle oraya kimi atıkları, işte cam gibi, plastik gibi, kağıt gibi atıkları oraya koyarak bunların geri dönüşümü sağlanabilir. Bu da ülke ekonomisine katkı demektir arkadaşlar.
Evet, böylelikle bu ünitenin de sonuna geldik. Buradaki bütün soruları eksiksiz bir şekilde çözerek ve kitap harici soruları da çözerek kendinizi sınayabilirsiniz. Ne öğrendim sorusuna cevap bulmuş olursunuz. Böylelikle kalıcı bir şekilde öğrenmiş olacaksınız arkadaşlar. Girdiğiniz sınav ve yazılıdan da en iyi puanları almış olacaksınız. Hoşça kalın, görüşmek üzere.